Çok ama çok uzun zaman önce büyük denizin etrafındaki bütün topraklar Kızılderililere aitti. Büyük ruh Kızıltaş ocağında barış çubuğunu tüttürür ve tüm ulusları yanına çağırırdı. Onun emri üzerine yüzlerindeki savaş boyalarını temizleyip sopa ve baltalarını gömdüler ve büyük ruhun yaptığı tarzda kırmızı kum taşından pipolar yaptılar kendilerine. Onlar da barış çubuğu tüttürdüler. Böylece uluslar artık savaşmayı bırakmıştı ve her biri kendi nehir kıyısında yaşayıp geyik, kunduz, ayı veya bizon avlıyordu. O mutlu günlerde Avcı yıldızının hemen altındaki büyük denizin kıyısında bütün ulusunun güvendiği bir Kızılderili yaşardı. Cesaret, bilgelik ve tedbirlilikte onun eline su dökebilecek kimse yoktu. Çocukluğundan beri ona büyük işler başaracak biri olarak bakılıyordu. Boz ayı ve kuvvetli bufaloyu dize getirmişti. Bir keresinde öyle güçlü bir bufalo yakalamıştı ki 12 okla bile hayvanı öldürememişlerdi. İşte o zamandan beri Deli Bufalo olarak tanınıyordu. Bir defasında da insanlara ilaç lazım oldu. Onları iyileştirebilecek tek şey sihir boynuzuydu. İşte o zaman Deli Bufalo çiçek dolunayından yola çıkıp sihir değil, akıl marifetiyle büyük boynuzlu yılanın kafasından boynuzlarını kesip getirdi. Bu başarısı nedeniyle halkının büyük sevgisini kazandı. Kabilenin en yaşlı ve bilge kimseleriyle bir araya gelip karşılıklı oturdular. O günlerde en büyük sorunları gizemli gök gürültüsü kuşuydu. Sık sık göklerde uçarken görülürdü. Ona hurpani bir görünüm veren kapkara kanatları vardı ve bu kanatlar geçtiği her yeri karanlığa gömüyordu. Ay ışığıyla aydınlanan gecelerde kuşun kimseye zararı yoktu. Fakat gündüz vakti ya da Ay Prensesi, ağabeyi Güneş Prensini görmek üzere yola çıktığı ve parlak evinin o güzel kızıl ışığının ardına saklandığı zamanlarda gök gürültüsü kuşu gölgesi altına düşmüş herkese fenalık ederdi.
Yuvasını herkes çok merak ediyordu. Ama hiç kimse onu takip etmeye cesaret edemiyordu. Hiçbir avcı bu kuşun saklanıyor olabileceği bir yer keşfedememişti. Kimi bir ağaç oyuğunda yaşadığını, kimi ise yuvasının kum taşı mağaralarında olduğunu düşünüyordu. Ama yuvasını gören, duyan yoktu. Bir kış günü deli bufalo adam ailesine yiyecek aramak için yola çıktı. Büyük denizin ötesinde, nehrin yukarısındaki kuzgunların evine yolculuk etmesi gerekiyordu. Şişmanca bir kuzgun yakalayıp omzuna attı ve dolunay ağaç tepelerinin arkasından yüzünü gösterdiği esnada evinin yolunu tuttu. Gölü geçtiği, çadırı görüş açısına girdiği anda büyük bir gölge yanına gelerek etrafı karanlığa boğdu. Gölge kaybolunca deli bufalo adam etrafına bakıp bu duruma neyin neden olduğunu anlamaya çalıştı. Gökyüzü açıktı. Ay o kadar parlaktı ki onun yanında avcı yıldızı pek görünmüyordu. Deli bufalo adam çevresindeki nesneleri sanki gündüzmüş gibi açık seçik görebiliyordu. İlk başta hiçbir şey göremedi. Çünkü gök gürültüsü kuşu hemen başının üzerindeydi. Ancak kuş başının üzerinde daire çizmeye başlayınca onu görebildi. Gök gürültüsü kuşu aşağı doğru hızla hareket etti. Genç adamın üzerine atılarak onu avladığı kuzgunla beraber havaya kaldırdı. Ayakları yerden kesilip gökyüzüne çıkana dek yavaş yavaş yükseldiğini hissetti ama o kadar da yükselememişti. Çünkü köyünü hala görebiliyordu. Hatta kendi çadırını ve kapı eşiğindeki çocuklarını bile seçebiliyordu. Çocuklar babalarını görünce çok korkmuşlardı. Anneleri bile onları yatıştıramadı. Çünkü gök gürültüsü kuşu hakkında anlatılan korkunç hikayelerin hepsini ezbere biliyorlardı. Sık sık tırmandıkları güzel huş ağacının kökünden sökülüp cansız bir halde ormanın karanlığına gömüldüğüne bizzat şahit olmuşlardı. Savaşçıların etrafında toplandığı meşe ağacı da bu kadar korkunç yaratık tarafından parçalanmıştı. Büyük denizin üzerine yol almak için kullandıkları kanonun yapımında dallarını kullandıkları sarı sedir ağacı gök gürültüsü kuşu tarafından ateşe verilmişti.
Deli bufalo adam cesaretini koruyordu. Mızrağını sıkıca tutup canavarla dövüşme anının gelmesini beklemeye başladı. Hızla kuzeye ilerlediler. Büyük denizi aşıp daha da yükseldiler. Nihayet tek bir ağacın bile yetişmediği büyük bir dağa ulaştılar. Dağın tepesi çıplak ve engebeliydi ama sağlam bir kayalıktı. Kenarları ise yer yer kaba çim tutmaları ve birkaç bodur karaçalıyla kaplı yumru taşlardan ibaretti. Gök gürültüsü kuşunun yuvası, suyun üzerine sarkan yüksek bir kaya yarığındaydı. Yuvası insan kemiklerinden yapılmıştı. Kafa tasları ve onların yaşarken kafalarına taktıkları tüylerle süslenmişti. Yine de deli bufalo hiç korkmuyordu. Kuş yuvasına yaklaşınca ötüp mırıldanmaya başladı. Sesi kulakları sağır edercesine yankılandı durdu. Daha da kötüsü hayvan, deli bufalo adamı kayalara doğru fırlatıp kanatlarıyla iterek kayalıklara doğru sürmeye çalıştı. Hayvanın kanatları genç adamın canını fena acıtıyor, sanki kızgın kömür parçalarına dokunuyormuş gibi tenini yakıyordu. Deli bufalo olan adam kendini var gücüyle çekip mızrağını dengeleyerek yara almadan kaçmayı başardı. Sonunda güçlü bir darbeyle kuş genç adamı yuvasına sokmayı başardı. Ardından kanatlanıp gözden kayboldu. Deli bufalo sarsılmıştı ama yalnızca bir an sürdü bu hali. Kendine gelince gök gürültüsü kuşunun çatırtılı sesini duydu. O an vahşi ve aç gök gürültüsü yavrularının merhametine bırakıldığını anladı. Muhtemelen onlara yiyecek olarak getirilmişti. Yavrular hemen adamın başını gagalamaya başladılar. Yaşlı kuş gibi ötüyorlardı ama onun kadar yüksek sesli değillerdi. Gerçi sayıca fazla olduklarından çıkardıkları sesler daha ürkütücüydü. Bunların henüz yavru olduğunu gören deli bufalo adam güçsüz olduklarını düşündü ve yaşlı kuş gözden kaybolunca yavrularla dövüşmeye kalkıştı. Gücü yettiğince yükselerek içlerinden birine mızrağıyla vurdu. Bunun üzerine bütün yavrular deli bufalonun üstüne atlayıp kanatlarıyla ona vurmaya ve kırpıştırdıkları büyük ve kasık kan kırmızısı gözlerini ona yönelterek ellerini ve yüzünü yakan yıldırımlar fırlatmaya başladılar.
Çektiği acıya rağmen genç adam yiğitçe mücadele etti. Keskin kanatlarıyla ona vurduklarında sanki zehirli bir ok onu vurmuş ya da bir yılan onu sokmuşçasına canı acıyordu. Birer birer güçten düşüp geri çekildiler. Deli Bufalo içlerinde en iri ve güçlü olanını kavrayıp boynunu burdu. Sonra uçurumdan aşağı fırlattı. Bunu gören diğer yavrular birbirlerine sokulup bir daha genç adama dokunmaya cesaret edemediler. Sonra deli Bufalo bir başka kuş yavrusunu yakaladı. Kalbini çıkarıp bedenini fırlattı. Kuşun derisini de kuruması için yuvanın kenarına bıraktı. Ardından yere oturdu. Kemerinden sarkan kurt derisi piposunu doldurup tüttürdü de tüttürdü. Dinlendiği sırada diğer kuşların da boyunlarından vurdu ve hepsini büyük denize attı. Yalnızca kalplerini ve pençelerini sakladı. Hepsini öldürünce piposundan 4 kısa nefes daha çekip 4 rüzgar krallığından yardım istedi. Sonra kurumuş olan derinin içine girdi. Saklandığı pençelerle deriye iyice sarındı. Gök gürültüsü yavrularının kalplerini mızrağına takıp dağ kenarı boyunca aşağı doğru yuvarlanmaya başladı. Bir kayadan ötekine yuvarlandıkça yuvarlandı. Derinin tüyleri ateş böcekleri gibi yanıp sönüyordu. Yolu yarılayınca doğruldu. Kollarındaki kanatları kaldırınca uçabildiğini fark etti. İlk başta yavaşça hareket ediyordu ama çok geçmeden harekete alıştı ve tıpkı büyük bir kuş gibi hızla uçmaya başladı. Büyük denizi aşıp 10 gün önce kuşun onu kaçırdığı yere kadar ormanın üzerinde uçtu. Sonra yere konup üzerindeki kuş derisini yırttı ve evine doğru ilerledi. Karısı ve çocukları onu gördüklerine inanamadılar. Çünkü yavru gök gürültüsü kuşlarının deli bufaloyu çoktan mideye indirmiş olduğunu düşünüyorlardı. Mızrağına taktığı gök gürültüsü yavrularının kalplerini bir güzel kızarttı. Çadırdan metrelerce uzaktan bile kalplerin çatırdama ve tıslama sesleri işitilebiliyordu. Yine de yumuşacık ve leziz bir etti.
Yaşlı gök gürültüsü kuşu ülkenin o bölgesinde bir daha görülmedi. Rocky Dağları'ndan gelen avcıların anlattığına göre dağın tepesine kurduğu yuvada yeni yavrular yetişmekteydi. Bu yavrular kimi zaman yeryüzüne inip ormanları ve tahıl tarlalarını bozuyordu. Ama eskisinden daha yüksekte uçuyorlardı. Deli Bufalo'nun onlarla dövüştüğü günden beri insanların işine karışmaya cesaret edemiyorlardı. Bu yüzden yuvalarını dağ keçisinin kemikleri ile sakalından yaptılar. Kızılderili çocukları ateşin çatırdadığını duyunca bu sesin yavru gök gürültüsü kuşlarının kalplerinden çıkan sesler olduğunu söylerler. Zira tüm Kızılderili kabileleri Deli Bufalo'nun kahramanlığından haberdardırlar.